Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mod, e, Minecraft Survivor üçüncü bölümü çekiyorum. Arkadaşlar e, bu malzemeler neden, yani daha doğrusu neden bu kadar malzeme var derseniz, birinci bölümde hatırlarsınız, bu arada izlemediyseniz onu da izleyin. Birinci bölümde hatırlarsanız şöyle bir sözcüğüm geçmişti. Belki ileride mob farm yaparız. İşte arkadaşlar o sözcüğü bugün gerçekleştiriyorum ve ben sandıkları eksik yapmışım, onu fark, fark ettim. Arkadaşlar ben video dışı maden yaptım çünkü hunileri yapmak için demir lazımdı. E, hunileri yaptıktan sonra işte üç tane demirim arttı ve onlardan da da bir tane kova yaptım. E, sandıklarımızı tamam, gece mi oluyor yoksa olmuyor mu bilmiyorum ama. E, şimdi arkadaşlar burada creeper patlamış bu arada, hiç haberim yok. Ee, şimdi arkadaşlar yer bulalım. Neresi olsun neresi olsun. Ee, mesela şurası olabilir. Aynen. Burası olabilir. Hatta hemen şimdi başlayalım. Önce sandıkları koyalım. Sonra ardından üstüne de huni koyarız. Böyle ikili... Ben neden buraya bunu koydum? Şunu kır. Tamam. Şunu da şöyle koyduk. Şimdi tabii hunilerin e, şey götürmesi için eşyaları. San, ben neden buraya koyamıyorum? Heh. Sandıkların oraya götürmesi için hunileri böyle şey koymamız lazım. Bir tane blon şöyle, mesela bir tane blon şöyle bakarak koymak lazım. Mesela aynen. Ama biraz yüksek oldu. Yani o yüzden bir katman daha alçaltacağım. Tamam. Ardından şöyle ve böyle. Tamam, burası halloldu. Şimdi şura, şuraları kırmayacağım. Şu üstündekileri kırsam aslında yeter. Çünkü e, yani üstü açık olması lazım ki malzemeleri alsın. Şu kırık taşları kıralım. E, bakalım. Aynen çalışıyor. Tamam, şu kırık taşları da koyalım şöyle. Sende var mı? Var. Tamam, bunları koyduktan sonra
Başlıyoruz.
Ee, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, internet gitti bu arada. Neden videoyu yarıda kestin derseniz internet gitti. Bu arada bunun, yani daha doğrusu internet gitmeden önceki videoda neden gürültü var derseniz komşularım, yani daha doğrusu komşularımda tadilat var. O yüzden biraz ses olabilir. Bu yüzden sizden çok çok özür dilerim. Hmm, şimdi arkadaşlar tabii internet gittiği için Ee, sonradan videoyu açmadan önce ben e, biraz maden yaptım tekrardan. İşte odun kazdım. Şu işte meşe tuzak kapılarına falan yaptım. Ee, şimdi tekrardan oraya maalesef çıkıp şey yapacağım. Ee, tekrardan bir bakacağım. Yani orayı tamamlamaya çalışacağım daha doğrusu. Şimdi tekrardan hızlandıralım.
Ve evet arkadaşlar, yani şükürler olsun şurası bitti. Ah vallahi geberdim. Geberdim ya arkadaşlar, yani siz bu videoyu yirmi dakikada izliyorsunuz ama benim çektiğim video gerçekten yani editiyle beraber kaç dakikadır bilmem. Vay. Vay be. Oh. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Yani ben çok yoruldum. Ee, bundan sonraki video için e, fikir atabilirseniz çok mutlu olurum, yorumlara yazarsanız. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.